Pera Palas'a yaklaştığınız zaman cadde üzerindeki ışıkların solgun yandıklarını ve sosyal yaşamın kaybolduğunu görürsünüz. Birden gözünüzde bir aydınlık belirir. Burası Tepebaşı Şehir Tiyatrosu sahnesidir. Yaşamın başladığına tanık olursunuz.
Şehir Operası hakkında konuşmak istiyorum. İstanbul Belediyesi Şehir Operası kurulurken çok sözler söylendi. Bina yok denildi, orkestrası, solisti ve korosu bulunmadığı söylendi. Hatta bazıları bıyık altından ve bazıları ise açıkça güldüler. İlk Tosca temsilinden sonra hele Orhan Günek ve Leyla Gencer bir gitsinler de görürüz diyenlerin sayısı pek çoktu. Bütün bu söylenenlere rağmen görülüyor ki İstanbul Şehir Operası 3. yılını tamamlamıştır. Bugünse 10-12 eserlik bir repertuara sahip bulunuyor. 60 kişilik orkestrası, 60 kişilik korosu, 20 kişilik solist kadrosu ve bir o kadar da teknik elemanı vardır.
Değerli hocamız Aydın Gün'ü sizlere anlatmak istiyoruz.
Aydın Gün, 1917'de Yunanistan'ın Teselya bölgesinde yer alan Larisa şehrinin Alasonya ilçesinde doğdu. 1923 yılındaki mübadele sonrası ailesiyle birlikte Adana'ya yerleşti. 1937'de Ankara Devlet Konservatuvarı'na girdi. 1941'de bu okulun ilk mezunları arasında yer aldı. 10 yıl boyunca Devlet Tiyatrosu'nda oyuncu, tiyatro ve opera yönetmeni Karl Ebert'in asistanı olarak görev yaptı. 1942'de Ankara Devlet Konservatuvarı'nda Türkiye'de sahnelenen ilk opera eseri olarak Karl Ebert'in sahneye koyduğu Puccini'nin Madame Butterfly operasında Teğmen Pinkerton rolüyle sahneye çıktı.
Sola bestemmia, sola bestemmia, ai lasso, la legna tua sarà.
Badı sabaya sorsunlar, canan elleri kandadır. Bilenler haber versinler, canan elleri kandadır.
Bir tepenin contasına çakıldı. Telefon direği oldu. Telli kafa.